Arkadaşlar merhaba, Ersan ben. Tanıyorsunuz artık zaten. Bir konu var. Şimdi biz bu sene kampanya başlattık. Yerli esnaf kazansın. Alışverişlerimizi, market alışverişlerimizin hepsini yerli esnafımızdan yapıyoruz. Ve bunları sırayla bütün marketleri geze geze yapıyoruz. Yani bir markete sabit yapmıyoruz. Şimdi zincir marketleri görüyorsunuz. Zaten bunların ihtiyacı yok. Önemli olan bizim için yerli esnaf kazansın. Bakıyoruz şimdi zincir marketler esnaf, ekmeğimizle oynuyorlar. Neden diyorsunuz? Bakıyorsun evlere servis yapmaya başladılar. Ya kardeşim bir bırakın ya. Bir bırakın ya. Sizin paraya ihtiyacınız var kardeşim. Biz alışveriş yaptığımız market, bizim sponsor olduğumuz marketler zaten gerekli indirimleri yapıyorlar. Kendilerinden bir şey koyuyorlar. Biz kendimiz onu ayarlıyoruz. Bir liste var, listeye veriyoruz. Hani bu fiyata bu uyar mı? Uyar kardeşim. Ekstradan bir şey koyar mısınız? Koy. Ayrıyeten evinize kapınıza kadar getiriyorlar. Sizden ricam, sizler de yerli esnafımızdan alışveriş yapın. Zincir marketlere gitmeyin arkadaşlar. Gitmeyin ki yerli esnafımız kazansın. Durumları görüyorsunuz. İnşallah bir an önce bu belayı atlatırız. Hepimiz rahatlarız inşallah. Şimdi ben teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.